Çok iyi.
Adamsın lan Mami. Peki.
Yolu yok dediğim an başladı yol. Gözü kör başı boştum sokakta.
Ah.
Beni hapseden ruhum plakta. Bir mahallede kapıda civarda limanda. elli lira düşünmeden harca. Yunus polisleri yüzümüze bakmaz.
Al o çatı.
Lise girişinde trafoda bomba.
Geldi lan.
Artık bir gün adı büyük adam olacak. Yaş on sekiz gençtim ve savruk. Nereden geldim geçtim. Sabaha kadar hayal kur. Kırmızı gözler evet ama üzülerek, hepsi gülünerek hatırlanır.
Herkes içeriği fulladım. Bastı bastı.
Yüzüm yere yapışmadı deme bir
Nerede basıyor?
Alttan bastı.
bembeyaz melek yapıştırır. Sapıtmışız, alışmışız ihanete de alkole de e, yapıştırdım sigaramı tam sotede.
Bas bas. Bas bas bas.
Eşofmanla katılıyor mahkemeye. Bakamam annemin yüzüne gece gece yüzüne. Çok fazla yaş aktı gözüne takıldım ciğersiz dostlarım. Tanıdık yüzler düşman anlayamam. Yine bakamam ne çabuk geçti yıllar.
Ne yaptın lan?
Dönelim mi baştan yaşayamam. Bu sene yirmi beş yaş. Tanıdık yüzler düşman anlayamam. Yine bakamam duman ne çabuk geçti yıllar. Dönelim mi baştan yaşayamam. Bu sene yirmi beş yaş. Martin Garrix'ten Beatles. Kiralık evlerde son suratsız. Aklımda bir de bir tane kız. O da eski dostlarımdan farksız. Yaşamadığım hiçbir şeyi yazmadım. Yaşadım yaşlandım insan aşağılık. Başardım sanatı para katladım. Ağladım yalnızdım ama sakladım. Olursa zirvedeyim evet. Bilmeden konuşmak size beleş. Yapayalnız olmak bana kelepçe. Çıktım ortalardan yine melek. Demem daha sana merhaba. Ey, evet var evde araba. Uh, ilaç olamaz yarama. İnandım ben de o para denen yalana. Duman duman kilo para.
Aa bu takla ne?
Elbet bir gün Al Capone bir baba.
Tamam takla.
Bir verse sana yolladım Adana. Kafama anılar düştü bu ara.
Nasıl
Şehrimden vazgeçtim çoktan. Kanserli hücrede bitmez mikroplar. Hasretim ve bensiz bir hitsin boktan. Şerefsiz ruhlarla dostluk ütopya. Bu gece hisler pişman, tanıdık yüzler düşman anlayamam.
Gel gel.
Yine bakamam duman, ne çabuk geçti yıllar. Dönelim mi sil baştan yaşayamam. Hisler pişman, tanıdık yüzler anlayamam. Yine bakamam duman, Geçti yıllar, dönelim mi sil baştan, yaşayamam.
Neredesin?
Bu sene yirmi beş yaş.
İçine
Ya.
Direkt sakin ol.
Kafa attım lan.
Teşekkürler. Beleş skin.
Mala vurma lan. Helal.
O da var ya. Bu sana doğru geliyor.
Bir dönmedi şansın, bir elini versen ne kadar uzaksın, bir o kadar elzem, bir gün
Nereden geliyor?
Kanka kesmeyin.
unutacaksın. Dediler bilenler, yüzüne gülenler, dişini bilerler. Bırak hayat aksın, peşine gidersen, bir gün yorulacaksın, cesaret edersen, unutulamazsın, gününü beklersen, sen de kazanırsın eğer kadere gülersen.
Beyler kusura bakmayın, merdivenden çıkarken.
Sınırları aştım, huzurum hiç yok, neden bütün yolu yalnız yürüdüm?
Ama kanki.
yirmi sene mahallede çürüdüm, birkaç kişi arasında bölündüm. Hep istedim ayaklarım sallamasın yere, şimdi ise uçuyorum adamı.
Nerede geliyor?
Tek sorunum paranoya sanırım. Bu sorunu bulamam çözümü.
Arkadan.
Namlular, gücüm yerinde, yüzüm gülecek, günüm birinde. Anne yok demiş şüphen, ya anne yok demiş şüphen. Bu sefer önümde, çıkışım müziğim, olamaz önüme biri engel, ya biri engel, ah.
Geldi, geldi. Kanka tünel giriyor.
Her yanım kanlar, kesikler, ellerim kalkmaz yerinden.
Aa.
Gittikçe daha sert gelirler, beynimi sarsan fikirler. Paranoya, tek paranoya, artık sağ.
Arkadan.
Paranoya, dört bir yanım, ah paranoya, ah paranoya. Her yanım kanlar, kesikler, ellerim kalkmaz yerinden. Gittikçe daha sert gelirler, beynimi sarsan fikirler. Paranoya, tek düşmanım, ah paranoya, artık sağ. Paranoya, dört bir yanım, ah paranoya, ah paranoya. Ne yapayım? Çok değerli vaktim daha değil. Yaşadığım hayat değil, her gün hasıl. Çektiğimi patlayayım, sen kolpasın, ben her şekil. Mesela görünen köyün ardıyım. Eko fresh kurşun gibi patlayayım.
Canım yok.
Ama şu an Azer Baba gibi zordayım. Güçleniyorum, çekemiyorlar. Üzerine gidiyorum, geriye takıyorlar. Yüzlerini seçemedim de beni tanıyorlar. Bizimkiler yaşamıyor, nefes alıyorlar. Üşümeden olamam daha rahat, annemi güldürmeden. Bir kışı da geçirelim üşümeden. Bir saat yaşayalım ölümü düşünmeden. Bir o kadar gaddar, bir o kadar mert. Bir kilo da olsa bir günde biter. Yeni nesil eskilerin zoruna gider.
Helal, helal.
Günden güne karışıyor kanımıza ter. Beyaz yaka öğüt değil, paraları ver.
Sabah
İşime karışma, hallederim ben.
Bak burada burada.
Çocukluğumdan beri paranoya dert. Ama kariyerim için hiç yok bir şüphe. Kesikler, ellerim kalkmaz yerinden.
Üstten baksana üstten.
Gittikçe daha sert gelirler. Beynimi sarsan fikirler.
Gel gel.
Paranoya, ah paranoya, artık sağ. Paranoya, dört bir yanım, ah paranoya, ah paranoya.
Gel.
Her yanım kanlar, kesikler, Ellerim kalkmaz yerinden, gittikçe daha sert gelirler.
Gel gel.
Beynimi sarsan fikirler. Paranoya tek düşmanım. Paranoya, paranoya, dört bir yanım. Ah paranoya, ah paranoya.
Bu da burada. Bizim adama var. Helal sana.
Oğlum sen B ikinin içinde kal. B ikinin içinde.
Bastı.
Helal helal.
Helal lan.
Rüzgarı başlar.
Canı yok lan, canı yok lan.
Kabalık etmeye yaramaz. Zararı üstümde yazmazsa.
Helal.
Telefon etme bakma, çünkü bekledim aylarca.
Helal helal.
Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken seni kimse benden başka.
Of ne oynuyor lan bu?
Demiştin ki aşk hep saçma, uzamıştın sen. Korktun Eskiye gerek kalmadı sandın.
Hayır lan.
Yanıldın sonra buna göre planladım. Ben de ona göre davrandım. Alıştım sonra sana gerek kalmadı. Hey, çıkamayacağım. Sen kafam iyi ama öldün sen. Karalıyım iki dörtlük gel. Vicdanını gördüm ben. Etrafını örmüşler sana ihanet etmedim ömrümce. Aram iyiydi göğsümde. Yüreğim mermiyle harcadın.
Ka Amına kaçamadım.
Sebebini sen söyle. Sebebini sen söyle.
Al bunu.
Gidiyorum o zaman,
İlerle ilerle bekleme, al alanı.
benden bu kadar sonra.
Ananı
Bırak.
Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana, içiyorum sabaha kadar.
Yok.
Gülüyorum olana, benden bu kadar sonra.
Gel buraya.
Ayrı ayrı gidelim.
Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana, benden bu kadar.
Lan mama kim?
Hey!
Amına.
Herkes artık özgür der. Yastığa bile değil öldüm der. Küskünken geçiyor günler. Kime sorsam herkes üzgün der.
Amına koyayım ya. Amına.
Fazla bileni bilirim. Sormam artık gördüm ben. Hey, bu değil bana verdiğin sözler. Kovalayayım yine dünkünden. Sana değil bana fanatik artık yoksun öykümde. Neysen olsun gözümde.
Satırlara böldüm anı, kas katıydım sövdüm. Başkasıyla
Gel.
Helal be.
Helal.
Oğlum ilk başta nasıl ölmedi o?
Harcadım
Hadi gel.
Harcadım. Sebebini sen söyle, sen söyle. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana. Benden bu kadar sonunda. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana. İçiyorum kadar.
Soldan geliyor.
Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana.
Adamlar sövüyor size amına.
Dur kanka.
Gidiyorum o zaman, benden bu kadar.
Gel. Ya ne kurması, adamı deldim amına koyayım. Alttan bir bir, alttan bir bir. Alttan
Lan bit ha bitmiş. Bitmiş.
Duydum.
Ne? on vuruş B S G.
Gibi ama ya.
Küçükken anladığım o boşluk ne demek, insanı silmeyi edindim yetenek olarak. Yılansın sanki bu bedene dolanan, bu kadar yanılmış olamam. Tabii ya gitmekte seçenek de bu elimi piçlerin kanına bulama. O kadar konuştum anlattı içeri, konuşsam duvara doğru.
Helal.
Kimin için varsın, senin için varken ben.
Var.
Kendin için olsun bence insanlarla mesafen. Nasılsa biz koşardık tüm insanlar yürürken, ben seni seçtim bir köşede krallığım dururken.
Beyler sağ.
Seçenek kalmadı maalesef. Gideceksin arkana bakmadan, bir diyeceğim olacak ilk karşılaşmada. Vereceğim hakkını söyle birkaç para. Ve harbi helal bu kazandım, ortaya bir kurşun saçmadan.
Gel gel gel.
Valla var tahminin doğruymuş, yetenek akıyor paçamdan, bakamam aşağıdan. Önüm açık kapışanlar dolu, senin kadar yakışan biri yok. Dedim bu kez bıraktım rahat onu, bu yürekte artık yeri yok. Bir gün eğer geri dönerse çabuk vereceği kararı biliyor. Gönlüm rahat, sikemem sağlığımı, şu an aklıma ara ara geliyor. Kalemini şimdi bebek, harca zaman üzülerek, gülümse daha beni dinle.
Arka
Birazcık ağırız ölene dek. Maalesef tut.